İstanbul'da bir deprem olursa, senelerin verdiği tecrübeye dayanarak söylüyorum, milyondan fazla insan ölür. Demirden çalındı, betondan çalındı. Beton üreticilerimiz de hırsız, hepsini kastetmiyorum. Müteahhitlerimiz de hırsız. Müteahhit gider, imar müdürüyle görüşür. Hiç kimse kusura bakmasın, harbi olarak söylüyorum. Müdürüm şu benim hediyem, şu şeyi bir imzalayıver. O da onu imzalıyor. İstanbul'daki yapılan yapıları gayet iyi biliyorum. Büyük çoğunluğu, hepsini demiyorum yani. Çok büyük çoğunluğu deprem yönetmeliğine aykırı yapıldı. Bağcılar, Güngören, Esenler, Arnavutköy yapılan inşaatların hiçbirisi diyebileceğim kadar imar mevzuatına uygun yapılmadı. Iskan iznini veren yer neresi? Belediyeler. Allah korusun İstanbul'da bir deprem olursa milyonun üzerinde can kaybı, Türkiye bütçesinin yarısı kadar da mal kaybı olur. Türkiye bütçesinin dörtte biri oranında fakirleşiyor demektir. Göreceksiniz gene tarım alanları inşaatlarla dolacak. Marmara depremi bize ders oldu mu ki bu ders olsun. Bizim Türkiye'nin yapısı bu. Kültürel yapımız da bu. Biz ders almayız. İllerin ve ilçelerin, belediye başkanlarının gözaltına alınması lazım. Rüşvet de en aza iner, suistimal de en aza iner. Dinci kesim ağırlıkta. Onların oyunu almak için ben inşaat müteahhitliği yaptım. 30 sene. İmar kanunu nedir? İmar mevzuatı nedir? Bunları çok iyi bilirim. Depremden sonra, Marmara depreminden sonra yeni imar kanunu çıktı. Depreme uygun şekilde yapıların yapılması için. Kaç sene geçti? 23-24 sene geçti. Değil mi?
Evet.
Heh. Buna rağmen İstanbul'daki yapılan yapıları gayet iyi biliyorum. Büyük çoğunluğu, hepsini demiyorum yani. Çok büyük çoğunluğu deprem yönetmeliğine aykırı yapıldı. Deprem yönetmeliğine aykırı yapıldı. Heh. Burada neler yapıldı? Neler yapıldı? Demirden çalındı. Demirden. Betondan çalındı. Bizim beton üreticilerimiz de hırsız. Beton üreticilerimiz de hırsız. Hepsini kastetmiyorum. Müteahhitlerimiz de hırsız. Beton üreticileri, mesela şimdi betonun şeyleri vardır, isimleri vardır. C16, C20, C25, C30. Bizdeki C25 dedikleri Avrupa'nın C20'sidir. Avrupa'da kullanılan betonun C20'sidir.
Ben yaparken daima bir üst kategoriyi kullandım. Bana projede C20 diye çıkmışsa, C20 çıkmışsa ben C25 kullandım. C25 kullandım. Allah korusun İstanbul'da bir deprem olursa, yani senelerin verdiği tecrübeye dayanarak söylüyorum, İstanbul'un kenar semtleri ve deniz kenarları depremde Allah korusun diyorum gene bakın özellikle milyondan fazla insan ölür. Milyondan fazla insan ölür. Bağcılar, Güngören, Esenler, Arnavutköy, Gazi Osman Paşa, bu tarafta sonraki yapılan yerler, Seyran Tepesi'nden tut, her yer. Karşı tarafta Beykoz'undan tut, Tuzla'ya kadar. Tuzla'ya kadar sahada yapılan inşaatların hiçbirisi diyebileceğim kadar imar mevzuatına uygun yapılmadı. Ha, buraya kadar geldik. Bunlar yapmadı. Buralarda oturmak için iskan iznini veren yer neresi? Belediyeler. Değil mi? Belediyelerde Yapı Kontrol Müdürlüğü diye bir birim var. Yapı Kontrol Müdürlüğü iskan iznini verirken kontrol etti mi? İmar mevzuatına uygun yapıldı diye. Etmedi. Niye etmedi? Müteahhit gider, imar müdürüyle görüşür. Hiç kimse kusura bakmasın, harbi olarak söylüyorum. Müdürüm şu benim hediyem, şu şeyi bir imzalayıver. O da onu imzalıyor. Tamam mı? Onu imzalıyor. Proje aşamasında da tamam. Proje aşamasında da aynı şeyler oluyor. Proje aşamasında. Mesela inşaatta çıkmalar yok. Çıkmalar yok. Adam projeyi tasdik ettirmiş. İnşaatı yaparken 100 metrekarelik bir inşaatsa çıkmalar yapmak suretiyle 120-130 metrekareye çıkarıyor. 120-130 metrekareye çıkarırken onu statik hesaba uygun olarak mı büyüterek çıkarıyor? Hayır. Hayır. Dolayısıyla Allah korusun İstanbul'da bir deprem olursa milyonun üzerinde can kaybı, Türkiye bütçesinin yarısı kadar da mal kaybı olur. Türkiye bütçesi şu anda 4,5 trilyon. Türkiye bütçesi şu anda 4,5 trilyon yaklaşık TL. Onun yarısı kadar tahribat olur. Şu anda o 10 tane vilayette toplam tahribat göreceksiniz 1 trilyonların üzerinde çıkacak. Bu ne demektir? Bütçenin 1/4'ü demektir.
Bu ayrıca ayrı bir anlamı nedir? Ayrı bir anlamı nedir? Türkiye bütçesinin dörtte biri oranında fakirleşiyor demektir. Fakirleşti demektir. Tamam mı? Burada bile istediğin kadar bağış yap. Hiçbir şey birdenbire yerine gelmiyor. Can zaten gelmiyor. Can zaten gelmiyor. Göreceksiniz gene tarım alanları inşaatlarla dolacak. Tarım alanları inşaatlarla dolacak. Göreceksiniz.
Yani bu son deprem de bize ders olmayacak mı?
Ders olmayacak. Olmayacağını ben şuradan biliyorum. Marmara depremi bize ders oldu mu ki bu ders olsun. Bizim milletimizde böyle bir şey var. Atasözü boşuna denmemiş. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Yani insan hafızası unutkandır. Göreceksiniz şurada birkaç ay sonra her şey depremden önce ne oluyorsa aynı duruma dönecektir. Bizim Türkiye'nin yapısı bu. Kültürel yapımız da bu. Biz ders almayız. Ders almayız. Burada ben şunu söylüyorum. En etkili yer belediyelerdir. İnşaatın proje aşamasından İnşaatın proje aşamasından dur. İnşaatın proje aşamasından iskana kadar, oturuma kadar bütün şeyler, merhaleler belediyenin iznine bağlı. Ha, demek ki burada otorite belediyedir. Otorite belediye. Belediyelerin üzerinde çok sıkı durmak gerekiyor. Belediye başkanlarının, o bölgedeki illerin ve ilçelerin belediye başkanlarının gözaltına alınması lazım. Temiz kağıdı verilinceye kadar gözaltında olması lazım. Parti ayrımı yapılmadan. Vay şu AK Partiliymiş, şu CHP'liymiş, bilmem şu bu. Hatay CHP'li. Hatay CHP'li. Bir dakika. Hatay CHP'li. Kahramanmaraş'ta AK Partili. En fazla yıkım her ikisinde oldu. Ne yapalım yani şimdi AK Parti ile CHP'yi ayırt mı edeceğiz? İnsanlık sorunu bu. Dolayısıyla belediye teşkilatlarının yeniden teşkilatlanması lazım. Belediye teşkilatlarının. Hatta ve hatta ben bunu savunuyorum. Belediye seçimlerinin kaldırılması lazım. Seçimle iş başına gelmemeleri lazım. Aynen valiler, kaymakamlar gibi atama yoluyla gelmeliler. Atama yoluyla gelirse rüşvet de en aza iner, suistimal de en aza iner. Nedenine gelince belediye başkanları seçilmeden önce ne yapıyorlar? Seçmenlere bir takım taahhütlerde bulunuyorlar. Ben buna bizzat şahit oldum. İstanbul'un en büyük ilçelerinden bir belediye başkanı benim yakın dostumdu.
CHP'nin elindeyken Refah Partisi'ne geçti o dönemde. Refah Partisi en fazla oyu oradan aldı. Niye aldı biliyor musunuz? Hekimbaşı denen bir bölge var. Hekimbaşı denen bir bölge var. Hekimbaşı'nda dinci kesim ağırlıkta. Onların oyunu almak için onlara bir takım taahhütlerde bulundu. Hem vallahi hem billahi diyorum, belediye başkanı seçildiğinde, o dostum seçildiğinde ziyarete gittim. Ziyarete gittim hayırlı olsun diye. O bölgenin arazi mafyası.